Şimdi Yaman Mücevherat ve Karadeniz Emlak takımları sahada yerlerini aldılar ve şampiyonluk maçı biraz sonra başlayacak. Serviste Sezer var. Yaman Mücevherat'ta. Sezer şimdi servis atışı için yerini aldı. Bombeli bir servis geldi Sezer'den ve Umut'tan güzel bir smaçla ilk sayısını alıyor Karadeniz Emlak. Umut servis atışında bombeli bir servis, ikiye açılan top ve Ali bir numaraya doğru uzun bir smaç plase kullandı. Sayıyı takımına getirdi. Şimdi serviste Kemal var. Yaman Mücevherat'ta.
Out'a giden bir servis. Şimdi Hasan serviste, Karadeniz Emlak'ta. İki oyuncu arasına düşen top paylaşılamayınca direkt sayı olarak hanelerine yazılıyor Karadeniz Emlak'ın.
Neyse, birlikte geldik.
Ve fileye takılan top servis el değiştirdi. Şimdi Ali ile servis atışını kullanacak Yaman Mücevherat. Bombeli bir servis. Can topu dışarıya tipleyince sayısını aldı Yaman Mücevherat. Bir bombeli servis daha. Can içeri tipledi. İkiye açılan top Ali aldı. Arkalara bırakılan top Sezer karşıladı. Ve Ali file üstünde yakaladı topu ancak avuta vurdu. Sayı Karadeniz Emlak. Şimdi Can'la servis atışını gerçekleştirecek Karadeniz Emlak. Uzun bir servis. Ali'den ve blok, içeri tiplenen top geri dönmeyince sayısını kazanıyor Karadeniz Emlak. Şimdi durum Karadeniz Emlak 5, Yaman Mücevherat 3. Uzun bir servis Can'dan. Dörde açılan top Sezer. Köşeye vurdu ve aynı zamanda Hasan file yapınca sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Denize kaçan topu bekliyoruz şimdi. Maalesef sahamız hava şartlarından dolayı denize sıfır hale geldi.
Şuraya alsak buradan görünmüyor da.
Şimdi Sezer servis atışında.
Onu buraya
Çok güzel bir servis geldi Sezer'den. Direkt ve sahaya beraberlik geldi şimdi.
Sezer servis atışlarına devam ediyor. Uzun bir servis, avuta gidince top. Servis el değiştirdi. Şimdi Umut'la servis atışını gerçekleştiriyor Karadeniz Emlak. Sezer ters bir plase bıraktı. Umut yüksek bir manşetle içeri verdi topu. İkiye açılan top Ali'den güzel bir smaç geldi. Sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Şimdi Kemal'le servis atışını gerçekleştirecek Yaman Mücevherat. Toplar denize kaçtığı için maalesef ıslanıyor ve ağırlaşıyor. Silmek gerekiyor topları. Oyun arada böyle duruyor. Evet. Şimdi Kemal'le servis atışında Yaman Mücevherat. Yüksek, güzel bir top geldi. İçeri bırakılan top. İçeri bıraktı Kemal. Arkaya bıraktı Hasan. Ve Hasan blokta, sayı Karadeniz Emlak'ın oldu. Şimdi güzel bir servis geldi Hasan'dan. Çok güzel bir plase geldi 2 numaraya doğru Ali'den. Ve sahada beraberlik var şimdi. 7-7. Güzel bir blok ve sayı Yaman Mücevherat'ın. Hasan 2'ye açtı ve Umut ters köşeye vurmak isterken out attı topu. Sayı Yaman Mücevherat'ın hanesine yazıldı. Ali servis atışlarına devam ediyor bu arada.
Güzel bir servis atışı. İkiye açılan top. Umut içeri tipledi. Can karşıladı. İkiye açılan top. Tekrar tipledi Umut. Kemal dörde açtı. Ve güzel bir plaseyle Ali topu tamamladı. Yaman Mücevherat sayısını aldı. Ali yine serviste. Durum 7-10 Yaman Mücevherat lehine. İkiye açılan top ve çok güzel bir hızlı hücum gerçekleşti Yaman Mücevherat'ta Ali ile. Arkaya giden bir plase. Şimdi Can servis atışında Karadeniz Emlak'ta. Uzun bir servis gerçekleşti. Ancak avuta giden top ve sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Şimdi Sezer'de servis atışı. Güzel bir servis atışı. Aslında Can çok güzel bir yere plase bırakmak istedi. Ancak avuta gidince sayı Yaman Mücevherat'ın oldu. Durum 13-8 Yaman Mücevherat lehine. Direkt sayı servisten Sezer'le Ace. Evet, Sezer servis atışında yine kısa bir servis attı. Can karşıladı. Direkt içeriye yolladı Hasan ve sayısını aldı. Karadeniz Emlak.
Halacığım maçtayız. Final maçı oynanıyor, sonra yendik, kazandık.
Evet, Umut'la bir servis atışı gerçekleşti. Ali çok güzel paralele vurdu topu ve sayısını kazandırdı takımına. Şimdi servis atışı Kemal'le Yaman Mücevherat'ta.
İyileşti iyileşti. Bugün bayağı
Kemal çapraza direkt 2 numaraya servis kullanmak istedi ancak gerçekleştiremedi. Servis el değiştirdi. Şimdi Hasan kullanıyor servis atışını. Yaman Mücevherat 15, Karadeniz Emlak 11.
Korkmuyor. İyi iyi.
Evet, güzel sayıları alkışlarsak gençler de daha coşkulu oynarlar.
Kupadan sonra fotoğraf.
Hasan şimdi servis atışında güzel bir servis atışı geldi. Kemal topu ortaya bıraktı. Sezer tipledi ve sayısını Yaman Mücevherat'a kazandırdı. Şimdi Ali kullanıyor derken mola hakkını istedi Karadeniz Emlak. Durum kaç kaç?